Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biliyorum biraz bu aralar psikolojiniz, psikolojiniz iyi değil. Anlıyorum sizi. İnşallah bir an önce her şey düzelir diyorum. Sizin ne durumda olduğunuzu çok iyi anlıyorum. İnşallah bu bütün sıkıntılar biter, rahata erişirsiniz, kavuşursunuz. Arkadaşlar ben bugün vlog yerine soru cevap videosu yapalım dedim. Zaten e, en, en son üç hafta önce soru cevap videosu yapmıştık. O yüzden bayağı bir soru birikmişti. Her videoda ayrı ayrı sorular vardı. Ben de bayağı araştırdım. Yani bütün videolardan işte girip e, bütün sorulara falan baktım. Bir o videodan bir o videodan derken böyle bir sürü on dört tane soru topladım arkadaşlar. Bu soruların içinde bana her zaman sorulan sorular da var. Ee, bazı değişik sorular da var, yeni sorular da var. Bunları sizinle cevaplayacağız inşallah. İsim falan yazmadım. Sadece bir, iki, üç diye böyle sıralandırdım. İsim yazınca arkadaşlar böyle sayfada yer kalmıyor. Böyle küçük bir kağıda yazdım bunların hepsini. O zaman hazırsak sizlerin sorularını cevaplayalım. Arkadaşlar birinci soru hepinizin çok uzun zamandır merak ettiğiniz bir soru. Bunu herkes soruyor, herkes merak, merak ediyor. Türkiye'ye yolculuk ne zaman Neslihan? Artık yeter, ne zaman geliyorsun? <laughs> Yani bence de artık yeter arkadaşlar. Ee, ben de tabii ki de gelmek istiyorum, zaten söylüyorum size. Orada deprem olduğunu bile bile ben gelmek istiyorum Türkiye'ye. Yani bilmiyorum neden <laughs> böyle bir şey var içimde. Çünkü benim ailem de bu depremi hissetti arkadaşlar. Onlar da şu anda Çorum'dalar. Yani Çorlu'dalar, İstanbul'a yakın. Ee, Edirne de aslında İstanbul'a yakındı. Yani onlar o kadar tedirginken benim burada biraz rahat kafalı olmam bana galiba biraz böyle acı geliyor. O yüzden diyorum ki yani orada olayım, onlarla aynı acıyı paylaşayım. Gerçi bir sıkıntı, problem yok ama ne bileyim işte hani tedirgin uyuyorlar, kalkıyorlar. O yüzden üzülüyorum. Onlar benim her zaman aklımda. Böyle sürekli arıyorum. Yani arkadaşlar Türkiye'ye ne zaman gidiyorum bununla ilgili size bir şey söyleyemem. Şu an hiçbir gelişme yok bu konuyla ilgili. Gelişme olduğunda zaten mutlaka sizinle paylaşacağım. Ama şu anda dediğim gibi yok. Bu soruyu birinci soruya yazdım çünkü hemen hemen herkes sonuna kadar izlemiyor ama başına herkes izliyor. O yüzden bütün herkes bu e, sorunun cevabını alsın diye arkadaşlar. Şu anda bir gelişme yok ve bir gitme gibi bir durum yok arkadaşlar.
İkincisi, bu soruda yeni gelen kişiler bana hep soruyor genellikle. Neslihan, Pakistan nasıl bir ülke? Kaç yıldır orada yaşıyorsun? Orada yaşamak kolay mı? Türkiye'ye benziyor mu? Böyle bir soru var arkadaşlar. Valla Pakistan arkadaşlar bildiğimiz normal ülke. Ee, ben burada sekiz yıl olacak, iki bin yirmi altıda olacak. sekiz yıl, yani yedi yılım benim oldu. Burada, burada yaşıyorum ben yedi yıldır. Valla çok kolay bir ülke değil. Zorlukları var. Mesela e, maddi durumdan, işte para biriminden vesaire. Bayağı zorlukları var ama siz burada yaşıyorsanız ve güzel bir işiniz varsa ya da ne bileyim işte siz buranın parasını kazanmıyorsunuz mesela. Türkiye'den kazancınız oluyor. Türk parası olarak kazanıyorsunuz ya da dolar olarak kazanıyorsunuz. O zaman biraz rahatlatıyor insanı. Ee, nasıl bir ülke? Zengin fakir ayrımı çok fazla olan bir ülke. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Mesela bir kafede arkadaşlar bir e, kafede bir fakiri çay içerken, kahve içerken göremezsiniz. Çünkü ona göre çok pahalıdır yani. O yüzden diyorum çok fazla zengin fakir ayrımı var diye. Mesela Türkiye'de normal durumda olanlar da çay içebiliyor. Kafeye gidip biraz oturabiliyor, kafasını dağıtabiliyor. Zenginler de gidiyor içiyor. Ee, ama burada maalesef öyle bir şey yok. Ben bile bu zamana kadar hiç kafeye bir kere gitmişimdir sadece. Onun dışında gitmedim. <clears throat> Üçüncü soru. Bu soru da bana bugünlerde çok soruluyor. Neslihan, evde hiç sıkılmıyor musun? Aileni özlemiyor musun? Gerçekten senin için çok zor olmalı. Nasıl dayanıyorsun? Çok merak ediyoruz. Evet. Evde hiç sıkılmaz olur muyum arkadaşlar? Evde çok sıkılıyorum bazen. Böyle duvarlar beni sanki böyle basıyor gibi arkadaşlar. Üzerime üzerime geliyor gibi hissediyorum bazen. Ve hemen ne olursa olsun, yani istediğim kadar işim olsun, hemen dışarıya atmak istiyorum kendimi. Yani e, deprem gibi düşünün. Sanki evde bir deprem yaşıyorum ve hemen kendimi dışarıya atmak istiyorum. Öyle oluyor. Çünkü zaten e, çocuklar kursa vesaire gidiyorlar. E, ben de ev, iş, güç, onları yaptıktan sonra oturuyorum. Ya televizyon izliyorum ya da işte dediğim gibi e, biraz dışarıya çıkıyorum, hava alıyorum vesaire. Aynı yani. Ailemi çok özlüyorum. Özlemez miyim canım? Yani e, boş zamanım olduğunda, işlerimi yaptığımda hem oturup hem televizyon izliyorum, hem onları arıyorum. Onlarla konuşmak bana daha iyi geliyor böyle. Daha da böyle psikolojimi böyle dik tutuyor benim.
Ama aile özlenmez mi yani? Bu bir soru olmasın lütfen. Aile çok özlenir. Özellikle de ben kardeşlerimi de çok özlüyorum. Annemi çok özlüyorum. Babamı çok özlüyorum. Babamla bu aralar fazla konuşamıyorum. Çünkü o işe gidip geliyor. Ben aradığımda babam hep işte geliyor. Akşam arasam adam gelmiş uyuyor oluyor. O yüzden bu aralar çok fazla onunla konuşamadım. Yani anlayacağınız ben de evde sıkılıyorum tabii ki de arkadaşlar. Bazen de çok böyle enerjili bir günüm oluyor. Hiç sıkılmıyorum. Ama böyle misafirimiz gelsin, işte ee, ne bileyim hani e, onunla oturmak, çay içmek, işte yemek yapmak, hep beraber sohbet etmek bana çok iyi geliyor. Terapi gibi geliyor diyebilirim size. Misafiri çok seviyorum. Yani misafir geldiğinde gerçekten çok mutlu oluyorum. Ee, özellikle bu bir kadınsa, yani onunla beraber dediğim gibi işte vakit geçirmek, biraz sohbet etmek, çay içmek, beraber yemek yapmak iyi geliyor gerçekten. Kafamız dağılıyor. Misafirler her zaman gelsin arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. YouTube'a nasıl ve ne zaman başladın Neslihan? Buna nasıl karar verdin? Bu konuyla ilgili bir video çeker misin? Valla bu konuyla ilgili ayrı bir video çekemezdim ama soru cevap videosunda hepsini cevaplayabilirim. Şöyle, YouTube'a aslında ben YouTube'a hiç inanmayan biriydim. İşte buradan insanlar para kazanıyor, işte ne bileyim hani banka hesabına yatıyor, parayı alıyorlar vesaire. Böyle şeylere hiç inanmazdım daha önce. Ta ki işte ben YouTube'a başlayana kadar. Arkadaşlar benim eşimin yeğeni var. Onun yeğeni böyle YouTube videoları çekiyordu. Rahmet ablanın oğlundan bahsediyorum. Onun oğlu böyle videolar falan çekiyordu. Bize de dedi ki bu bir gün, sen, sen dedi Türksün, sen Pakistanlısın, bir video çekin de dedi. Biraz dedi böyle dedi gündem olun dedi. Biz de işte hep şakalaşıyorduk, inanmıyorduk falan filan. Bir gün onlara gittik. Ansızın bizi oturttu kameranın karşısına arkadaşlar. Sizin videonuzu çekeceğim diye tutturdu. Biz de kabul ettik. Videoyu çektik, nasıl tanıştık diye arkadaşlar. O günden sonra bizim için her şey başladı. Bu YouTube başladı. Ve iki yıldır falan, iki üç yıl oldu YouTube'da böyle videolarımızı çekip duruyoruz. Önceden tabii çekmiyordum. Bir gün çekiyordum, işte iki hafta bırakıyordum. Bir gün çekiyordum, bir ay bırakıyordum. Öyleydi. Ama sizler izleyince, sizler destek olunca ve buradan kazancımı elde etmeye başlayınca tabii ki de her gün düzenli olarak vlog atıyorum ki bir faydası olduğu için arkadaşlar. Sizin bana e, destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Öyle YouTube maceram bu şekilde.
Beşinci soru arkadaşlar, bu çok yeni bir haber. Pakistan ve India savaşacak mı? Haberlerde gördük. Siz iyi durumda mısınız? Suyu kesecekler diye duyduk. Evet. Arkadaşlar Pakistan ve India arasında bir e, problem olmuş ama ben çok fazla bilmiyorum. Evet, bu su meselesini ben de duydum. Hindistan e, bütün suyu buraya gönderiyormuş. Pakistan'ın su ihtiyacını karşılıyormuş. Bu suyu kapatacakmış vesaire diye böyle bir şeyler duydum. İnşallah böyle problemler yaşanmaz. Ee, uzun zamandır Pakistan ve India arasında bir düşmanlık, bir savaş, bu gibi şeyler yok. Ama yeni haber ben de duydum. Ve ben de biraz tedirgin oldum. İnşallah böyle bir şey olmaz. Böyle bir problem çıkmaz. Çıkarsa da ne yaparız onu bilmiyorum. Altıncı soru arkadaşlar. Türkiye'deki depremlerle ilgili ne düşünüyorsun Neslihan? Biz burada çok zor durumdayız. Psikolojimiz alt üst oldu. Vallahi Türkiye'deki depremlerle ilgili ben ne konuşayım, ne söyleyeyim kardeşim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Gerçekten çok ama çok e, iyi anlıyorum sizi. Biz de mesela ben küçükken o zamanlar bayağı deprem yaşanırdı Türkiye'de. Annem ve babam biz korkmayalım diye elinden gelen her şeyi yaparlardı, uyumazlardı bütün gece. Çünkü bizim psikolojimiz alt üst olmuş durumdaydı. Yani uyumuyorduk, korkuyorduk. Yani e, belki Türkiye'de şu anda olmayabilirim, o depremi hissetmemiş olabilirim ama şuramda ve şuramda arkadaşlar o depremi hissettim gerçekten, öyle diyeyim size. Ben de tedirgin oluyorum uyurken, otururken, kalkarken bir korkuyorum. Tek bir şey diyebilirim, Allah yar ve yardımcınız olsun ama deprem bölgesinde yaşıyorsunuz. O yüzden e, böyle şeyler yaşamanız gayet bence normal ama bunun için biz e, daha da sağlam evler yapabiliriz, daha da sağlam binalar yapabiliriz. Böyle kat kat apartmanlarda oturmayabiliriz, yer evlerini seçebiliriz, rahat yerler seçebiliriz. Ve deprem olduktan sonra toplanma alanları diye bir şey kalmadı artık. Her yere bir şeyler yapıyorlar. Toplanma alanlarını çoğaltsınlar bence. Bunu diyebilirim. Evet, yedinci sorumuz. Bu çok güzel bir soru. Yemek yapmayı sana kim öğretti Neslihan? İlk geldiğin günden beri yemek yapabiliyor musun? Hayır, tabii ki de ben Pakistan'a geldikten sonra bir buçuk sene yemek falan hiç yapmadım. Bak e, diğer işlerde tabii ki de yardımcı oluyordum ama yemek hiç yapmadım. Ben buraya ilk geldiğimde biz Rana'nın abisiyle beraber yaşıyorduk arkadaşlar. Bir buçuk sene falan onlarla yaşadık. İşte hep Sakine yenge bana yemek ya- yapmayı öğretti. Onu izledim, e, anlamaya çalıştım. E, bir gün evden ayrılınca, ayrı eve çıkınca mutlaka kendim yaptım yani, denedim. Yavaş yavaş her gün bugün ne yapacağım fikri, bugün ne yapacağım fikri derken <clears throat> bu bana sorumluluk, yemek yapmayı öğretti diyeyim size. Sakine yenge benim e, ustam diyebilirim size. Evet.
Seni eleştirenlere ne söylemek istersin Neslihan? Çok fazla eleştiri alıyorsun, hakaret alıyorsun. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Beni eleştirenlere şunu demek istiyorum. Beni arkadaşlar belirli bir seviyede tabii ki de eleştirebilirler. Sonuçta ben YouTube videoları çekiyorum. Yani herkese açık görüyorsunuz bütün evimi, yediğimi, içtiğimi, her şeyi giydiğimi hepsini görüyorsunuz. Ama eleştirmek başka, hakaret etmek başka. Eleştirirken şunu diyebilirler. Ya Neslihan'cığım bugün bu olmamış ya. Keşke şunu şöyle yapsaydın Neslihan'cığım. Böyle bir yorum atabilirler ama sen ne anlarsın bu işten, bozdun, onu yapamadın, şunu yapamadın. Üç çocuk annesi misin sen? Bu gibi hakaretler gelince ben gerçekten üzülüyorum. Başka bir şey demiyorum bu konuyla ilgili. Sadece üzülüyorum ve kızıyorum arkadaşlar. Eleştiri başka bir şey, hakaret başka bir şey. Bunu asla unutmayın. Buradan acaba kim geçti delice? Onu anlamaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlar bir soru daha. Neden çelik tencere kullanmıyorsun Neslihan? Valla benim çelik tencerem yok. Benim alüminyum tencerem var arkadaşlar. Ne varsa onu kullanıyorum. Biliyorum siz Türkiye'de çelik tencere kullanıyorsunuz ve hatta o daha sağlıklı diye hep söylüyorsunuz. Ee, ama benim çelik tencerem şu anda yok mutfağımda. Alüminyum tencerem var. Burada zaten e, Sakine yenge, işte diğer ablalar, yengeler hepsi bunu kullanıyor. Ben de bunu kullanıyorum. Ee, ve bir gün te- çelik tencere alırsam hep onda yemek yaparım. Öyle diyeyim size. Evet. Temizlik yaparken neden video çekmiyorsun Neslihan? Biz seni temizlik yaparken de görmek istiyoruz. Ya kardeşim siz beni neden görmek istiyorsunuz evimi temizlerken? Yani ben temizlik yaparken video çekme konusunda bayağı zorlanıyorum. Bunu size hep söylüyorum. Arada sırada böyle tabii ki de bir enerjiye gelip bir gaza gelip böyle bir çekiyorum video, yapıyorum böyle bir şeyler ama her gün mesela her işi işte toz alırken, yer silerken vesaire, banyoyu yıkarken, işte dışarısını toparlarken vesaire bunu yapamıyorum. Bilmiyorum neden. Biliyorum kamerayı bir tarafa koyacağım, çekeceğim. Ama o, o bile bana zor geliyor. Bilmiyorum neden arkadaşlar. Evet, TikTok'la ilgili bir soru var arkadaşlar. TikTok'u bıraktın mı Neslihan? Oradan hiç kazancın oldu mu canlı yayın yaptığın sürece? Valla TikTok'u arkadaşlar canlı yayın olarak bıraktık. Çünkü hep e, geceleri yapmak zorunda kalıyorduk ve ben uykusuz kalıyordum. Aslında e, biraz kazanç elde etmiştik oradan. Yani hediye gönderiyordu insanlar. E, oradan birkaç kazanç elde ettik. Evet doğru. Ve devam etseydik bence şu, şu zamana kadar oradan da para kazanmaya başlayabilirdim. Ama zor geldi ya gerçekten, hem YouTube hem ev işi hem e, çocuklar derken bir de uykusuz kalıyordum. Yapamadım, edemedim yani.
Arada sırada böyle bir video çekiyorum. Komikliğine atıyorum arkadaşlar. Öyle. TikTok'la ilgili çok fazla böyle bir ciddi şeyim yok yani. Evet. Neslihan, daha önce hiç işbirliği aldın mı? Vallahi ben daha önce hiç işbirliği almadım. Bu arada bu sonuncu sorumuzdu arkadaşlar. Daha önce hiç işbirliği almadım arkadaşlar. Ne bir markadan ne bir başka şeyden. Hangi? Açacağım. Hiçbir şekilde işbirliği almadım. YouTube'dan da almadım. Instagram takipçim zaten çok az. Oradan hiç almadım. Ama almak isterim ben de mesela. E, işbirliği yapmak isterim ve reklam yapmak isterim ben de diğer Instagram'da kullanıcılar gibi. Ama benim takipçim az olduğu için galiba böyle şey al- alamıyorum. İşbirliği alamıyorum arkadaşlar. Yoksa şu zamana kadar çok alırdım. Ben mesela Trendyol'la çalışmak isterdim onlar bana teklif etse. Çünkü Trendyol çok büyük bir marka. Ve e, bir sürü insanlar var onun reklamını yapan. Keşke onlardan birisi de ben olsam. Arkadaşlar o zaman izninizle videomu artık kapatıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İnşallah e, böyle arada sırada soru cevap videosu yaparız. Hem size iyi gelir hem bana iyi gelir. E, o zaman Allah'a emanet olun. İnşallah sizin kafanızdaki soru işaretleri bir yerden kaldırabilmişimdir. O zaman inşallah yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.